Türkiye'nin en önemli antik kentleri arasında yer alan AİGAİ Antik Kenti'nde 2021 yılı kazı çalışmalarına başlandı. Tarihi milattan önce 8. yüzyıla kadar uzanan ve 12 Aiol kentinden biri olan AİGAİ Antik Kenti'nde Yunus Emre Belediyesi sponsorluğunda gerçekleşen kazı çalışmalarında bu yılda önemli bulgular elde edildi. 2800 yıllık kentte o günün insanları tarafından oluşturulan su sarnıçları hayranlık uyandırdı. Kente yağan her bir yağmur damlasını çeşitli büyüklüklerdeki su sarnıçlarına yönlendiren dönemin insanları böylelikle ihtiyaç duyulan su kaynağını da sağlamış oldu. Ayrıca kentte yağmur sularıyla atık suların karışmaması için toprak künklerden kurulan kapalı sistemler de dikkat çekti. Yağmur suları sarnıçları kapalı sistemle akarken kentin atık suları ise farklı bir su yolundan dışarı boşaltılmış. Öte yandan sarnıçların halen daha su tutması ise dikkat çekti.
Suyu sağlamak için tek yolları var Aigai'lilerin. Kayalık ve yüksek bir tepe olduğu için dışarıdan su getirme şansları yok. Yani akuadüklerle, bir sistemlerle su getiremiyor çünkü en yüksekteki kent. Kuyu da yapamıyorlar. Yani yerin altından su çekemiyor. Onun için tek yöntem sarnıç. Yani anakayaya çukurlar oyuyorlar ve yağmur sularını topluyorlar. Kentte yüzlerce sarnıç var her dönemde. Bunlar irili ufaklı mekanların içinde sarnıçlar var, avlu sarnıçları var, kamusal alanlarda devasa sarnıçlar var. Bunlar büyük ihtimalle Aigai'lilerin burada yaşamasına olanak vermiş. Bütün çatılardan gelen yağmur sularını pişmiş toprak künklerle sarnıçlara yönlendirmişler. Yetmemiş, ana yolların altına temiz su kanalları yapmışlar. Yani yollardan akan temiz suları da kamu sarnıçlarına yönlendirmişler. Onun dışında yollarda bir de atık su kanalları var. Yani hem temiz su için hem atık su için bir kanal sistemi oluşturulmuş. Yani gökyüzünden düşen her damla suyu mutlaka sarnıçlara yönlendirmişler.
Manisa Celal Bayar Üniversitesi Klasik Arkeoloji Öğretim Üyesi ve AİGAİ Kazısı Başkanı Doçent Doktor Yusuf Sezgin Başkanlığında yürütülen çalışmalar sırasında keşfedilen bir su sarnıcı ise diğerlerinden oldukça farklı olduğu görüldü. Yapılan araştırmalarda su sarnıcı amacıyla kazılan çukurun su tutmadığı için daha sonra çöplüğe dönüştürüldüğü ortaya çıktı. Özellikle üretim atölyelerinin bulunduğu alanda yer alan çöplük, kentteki yaşamın izlerine de önemli ölçüde ışık tuttu.
Özel bir tane sarnıç var. Aslında biz ilk kazdığımız zaman sarnıç zannettik. Fakat kazdığımız sırada fark ettik ki sarnıç değilmiş orası. Sarnıç gibi görünüyordu. Büyük ihtimalle sarnıç işlemini görmemiş, su tutmayan bir anakaya çukuru. O çukur Roma döneminde çöplüğe çevrilmiş.
Tabii çöplük olmasının şöyle bir avantajı var. Bütün mekanların ortasında bir yer, çevredeki işte o günün yaşayanları işe yaramayan her şeyi çöp diye düşündükleri, işte kırılan testilerini, ne bileyim bozulmuş bir tezgah var onu falan, hepsini o çukurun içine atmışlar. Sadece bu da değil, o sırada işte ne yemiş içmişlerse onların çöplerini de atmışlar. Mesela pişmiş toprak mutfak kapları var, kemikler var falan. Yani bu da bize tabii o dönemin beslenme alışkanlıkları açısından da önemli ipuçları sunuyor.
Dönemin insanların yaşam biçimlerinden yeme içme alışkanlıklarına, üretim olanaklarından kentteki geçim kaynaklarına kadar pek çok bilinmeyenin keşfedilmesini sağlayan çöplük, kazı heyetinde heyecan uyandırdı.
Tabii dışarıdan bakınca çok anlaşılmıyor. Bunun altında 5 metre derinlikte ipi bağlıyorsunuz. Testiyi aşağı yollayıp şu an avlu taş döşeli bir avlu. Üstü açık. Bizim için ilginç olan buluntular arasında kemik objeler vardı. İşte o dönem için kullanılmış kemik bıçaklar, kaşıklar, bir takım kemik figürinler. Onun dışında beslenme alışkanlıklarından bahsettim. Mesela bol miktarda zeytin çekirdeği bulduk. Üzüm çekirdekleri var. Mesela bir tane çok minik bir şeftali çekirdeği var. Yani şahsen ben de çok merak ediyorum nasıl tür bir şeftali o. Hani o dönemde öyle bir şeftali türü demek ki varmış. Sözünü ettiğim çöp çukurunda ortaya çıkan şeftali çekirdeği ya da şeftali türü bir şey artık. Yani tabii ki biz uzmanı değiliz ama hani bizim günümüzdeki şeftali çekirdeklerinin çok daha küçük bir örneği.